Yayından uğraşıyorum. Yayını bir açtım da kamerayı açmadık. Bunu da açalım. Şuraya koyalım Ceneva. Şimdi bakalım buraya düşmüş mü? Düşmüş. Fortnite yayınından selamlar gençler. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Eski tayfa Fortnite'a geri geldik. Fortnite'ın bugün içinden geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bizi takipte kalın.
Aa, elin gelmiş lan buralara.
Her yerden 34 çıkıyor karşıma.
Bizi takip.
YouTube'a giriyorum 34 videosu çıkıyor. Instagram'a giriyorum 34 videosu çıkıyor.
Sen kafayı bozmuşsun abi.
Ben değil oğlum, onlar bende kafayı bozmuş. <laughs> Ben istemiyorum, onlar peşimi bırakmıyor.
Yok abi.
Artık yayında sigarayı da yakıp içiyorum rahat rahat. Kaç milyon insan sigara içiyor. Bizim mi içmemiz dert amına?
Evet abi.
Yakıyorum içiyorum kardeşim. Zaten 10 yaşında çocuk sigara içemez.
Ya elin gelmiş lan.
18 yaşına gelince ne istiyorsanız yapın gençler.
Bu var değil mi sende? Elin.
Tamam şimdi hazır verdik. Alma oğlum bok gibi karakterim.
Bir tane oyun geçti.
Hızlı ve Öfkeli aracı gelmiş abi bugün.
Böyle ne gelmiş?
Hızlı ve öfkeli aracı mı gelmiş?
Aha, mağazadan aynen.
Bu ne oğlum?
Dodge Charger gelmiş.
Hangi bölümde?
Oha, Teen Titans falan gelmiş.
Buradadır işte.
Bakayım güzel bir şey var.
Turkish mi? Bu ne oğlum?
Ha, Fast and Furious.
Deren.
2500 diyor lan.
Bu ne ya?
Şarjı.
Pompacı gelmiş abi.
Evet.
<laughs>
Dodge. Ne gelmiş?
Pompacı.
Pompacı mı? Pompacı benim yanımda oğlum.
He.
Kuzenim lan o. <laughs>
Pompacı.
Bak ismine ne yazıyor? Pompilika.
Ne diyor abi la bu?
Kimse görmeden, kimse duymadan.
Bu ne? Abi optimizasyon gene her zamanki gibi çerçöp bok gibi olmuş. İyice ne bozmuşlar. Ya da şu an bende öyle.
Oğlum tema çok güzel olmuş lan. Bir yerde kaplamaya gelmiş.
Bu ne abi?
Ben bakayım.
Yapısız mı açtınız?
Bu iş ama.
Yo.
Batuhan abi yapısız mı bu?
Hayır oğlum.
Hayır.
Abi ben niye bu build atamıyorum o zaman?
Neye build atacaksın? Yapım mı var da build atacaksın amına?
Gel abi var al. Al bakayım sen de ne bakayım.
Buraya yapılıyor.
Buraya yapılmıyor oğlum. Kırmızı gösteriyor şu an. Yapısız olsa yapı hiç açılmaz oğlum.
Açılıyor açılıyor.
Ya böyle bulutlar
414 abone olmuşuz abi.
Aleykümselam Rizeli, hoş geldin. Abone evet. Arttırmamız lazım onu. 500 yapmamız lazım artık ya. Rizeli gelecek mi lan Fortnite? Nereye işaretledi oğlum o adam?
neredeyiz ya?
Ne bileyim bir yere işaretledi ama. Hadi gidelim.
Burası alalım.
Hiçbir yeri de bilmiyorum ha. Neyin neresi olduğunu hiç bilmiyorum valla.
Harita küçük harita.
Ben biliyor muyum abi sanki?
He?
Ben biliyor muyum abi?
Harita küçük gibi ya.
Yok lan büyük gene de. Küçük ya bir tık küçük. Küçülmüş küçülmüş, harita bir tık küçülmüş.
Bakayım. Harita
Matematik sınavı da ayvayı yedik.
bok gibi geçti benim ya. Bu ne lan? FPS'im benim 150-160'ı geçmiyor. Ne oluyor? Ne diyor lan bu? Oo pompalı.
Oğlum FPS'lik bir şey değil.
Aa
Oyun kötü amına.
abi yok yani optimizasyon çerçöp gene.
De.
Ulan Fortnite. Ulan Fortnite ağzına tüküreyim senin ya. Bir önceki
Rizeli iyi mi sezon silahlar falan demişsin de Arda neler diyor? Arda'nın dediklerinden az çok tahmin et işte.
ben oynamam abi.
Nerede bu oğlum?
Nerede lan bu? Öldü. AR ver ulan bana. Ayda susturucu.
Silahları değiştirmişler. Eski silahlar falan gelmiş. Bir garip bir şeyler olmuş.
Öldü bir. Ben beğenmedim ya.
Şey ben.
Ben zaten beğenmiyorum oğlum. Niye girmiyorum sanıyorsunuz oyuna?
Hamburger hamburger diyor yani.
Geldi gene bir köpek.
O değil de Battle Pass güzel ama bu sezon Battle Pass bayağı değerli. Bir daha gelmeyecek çünkü.
Gelmesin. Getire getire neleri getirmişler.
Param olur, param olursa ben alacağım bu sezon.
O değil, şeylerin üstüne geldim. Bak bak. Kuzen bak şimdi bak.
O ne ya? A,
<laughs>
a,
Direkt kırmışlar.
Şapalığa vuruyor yüzünün orada.
Ya kötü değil bu arada. Alçak
Abi şu E-Play üyeliği 30 TL indirimde %95. O kim oğlum?
kim indirimdeymiş?
Ne bileyim ben bilmiyorum ki. EA Play diyor bir şey diyor ama.
O ne abi amına?
Şimdi bir dakika.
ya.
Beni şurada bir kısa bir saklayın.
Telefon çalıyor abi.
Telefona bakayım geliyorum.
Oha, cam kırılıyor lan.
He.
Detayı çok iyi yapmışlar.
Aa korktum ya.
Oha, çok iyi. Fortnite artık profesyonel oynanmaz ya. Ben oynamam artık. Bundan sonra artık şeye geçeceğim ben. Yüksek ayarlar, çerçöp oynayış player'e geçeceğim. Bu ne? Ver şunu bana. O ne lan? Ben bir şey yedim. Ne oldu bana? Oha.
Ne demiş Rizeli? EA Play üyeliği Plus gibi bir aya
He, EA Play abi, onu biliyorum ya.
%32
Şey, FIFA falan oynamıyorsun ki sen abi. Oynuyor musun FIFA?
Yo.
Tamam abi, o zaman EA sana gerekmiyor. Gel abi. Mini Shield var mı? Bu ne?
Dur ben geleceğim bir dakika.
Abi ben şu elden sonra bir çık gir yapsam bekler misiniz?
Bekleriz ya.
Bir DirectX 12'ye geçeyim ya. Artık bu oyun oynanmaz bu şekilde.
Bir tane efektleri çok ya şey gibi olmuş ya. Minecraft olmuş ya.
Hadi ya, adam yok.
Batuhan abinin kuzeni. Gel gel abi gel. O ne lan?
Nerede?
Abi öldür öldür. Aha. O ne lan?
Ne o ya?
Kaç vuruyor bu?
Aa 700.
Ya az vuruyor bu. Al abi.
Kim o az vuran?
Ne?
Şaka mı bu ya? Çok kötü abi ya.
Seri vuruyorlar.
Telefondan oynuyorsa şey kuzenin abi onu başaramaz. Onunla oynamayı.
Bundan daha kolay ya. Biraz zaten yeni şart abi çekmiyor seni onlar. Oğlum köpek var lan yanında.
Oo.
Köpek koşuyor.
Oğlum alan geliyor lan. Ne koyayım?
Fortnite izleniyor abi ya. 4 izleyici olduk.
Fortnite, evet, Fortnite'i izleyen çok da.
Oynayan yok. Ya da Fortnite şeyine takmıyor abi oynayıcılarını.
Oynayan yok. Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Oyuna bak giriyorum bakıyorum. Ben bu oyuna bir girerdim, burada bir sürü kişi olurdu oyunda. Bir Allah'ın kulu yok oyunda.
Abi alana bak, kalan kişi sayısına bak Allah'ını seviyorsan.
Bir köpek ya.
Ben bir de Fortnite'e böyle devam ederse Fortnite hesabımı satacağım, oynanmıyor diye.
Oğlum harita küçüldü.
Ben de öyle yapacağım abi.
Seviyeyi mi indirdiler acaba?
Rizeli 5 lira veririm.
<laughs>
Senin hesabına 5 lira da çok ama.
Ulan küçüldü diye seviyeyi mi indirdiler acaba?
Alan olabilir. Lan!
Ne oluyor?
Oğlum bota kim sık?
O ne?
Aa, adamlar var oğlum.
Bot var lan. Oğlum ne oluyor lan, adamlar var. Adamlar var. Çok adamlar.
Lan bot bir dur abi elini.
Adamlar artık yok oğlum.
Değil mi orada? Benim kartı oraya gidin. Hadi.
Ben alacağım onu. Abi orada değil şurada.
Vurdum ona da 27 kalkanı var. Sikim emanetlere bak. Onu şununla bir çakarsan var ya ne sinemasını sikerim onunla.
Blue yiyor.
Yol işaret atsana ben geleyim.
Dur dur, nerede o Totoş'un evladı? Oğlum ona bununla bir patlatırsam var ya bakayım. Üf, 44 vuruyor. Kafaya bir koysam var ya. Arda bu silahı sana vermek lazım.
Öl lan artık. Öldü.
Piyade tüfeği istiyor musun?
Yok abi şu an değil.
Bana işaret atsanıza ya.
Abi şuraya ananı. Şuraya gitsen abi, şuraya çabuk git.
Nereye oğlum ora?
Adamı öldürdüm, arkadaşını kaldırmasın.
Kafaya 88 vuruyor lan.
Yok oğlum.
Abi bu seni pickaxe'ledi mi? Abi izle beni izle bak. Pickaxe atıyorum seni öldürene. İntikam alındı.
Neredesin oğlum sen? Ben senin olduğun yerde biz çok farklı yerdeyiz.
Benim
Sen ne zaman gittin oraya?
adam vardı abi, adamı öldürmek için gittim. Şimdi gideceğim abiyi kaldıracağım. Gelsenize bana.
Geliyorsun.
Adam var önümde.
Fortnite diye.
Hop.
Allah Fortnite diye. Uf, burada bir piyade tüfeği daha var da. Bunlar
Evet, aldım ya.
Hop edit shop.
Rizeli. 1000 TL'lik kostüm var bende mi?
1000 TL'lik öyle bir sayım var.
1000 TL'lik kostüm ne oğlum?
1000 TL.
Harbi 1000 ne kanka, öyle bir sayım varmış.
At yalanı, gitsinlerin alanı.
Abi gel. Gel şuradaki adamı kaldır.
Rizeli. <laughs>
Abi bu bize az önce saldıranlar şeyi kaçanlar bu. Benim öldürdüğüm adamın arkadaşları burada bir yerde. Gel.
Bunların içine geçeceğim.
Aa,
Uzaktan piyadeleyeceğim onları dur. Ama göremiyorum, çok uzaktalar.
ben piyadeli abi de gel.
Oğlum senin gittiğin taraf farklı. Burada adamlar var. Sen niye oraya gidiyorsun?
Benim burada çünkü adamlar.
Burada da var.
E ne yapacağız şimdi? Tamam abi hadi ben size geleyim ya bu seferlik.
Oo, bunlar sıkıntılı adamlar bir de Arda.
Sıkıntılı adamlarıma geliyorum. En sevdiğim sıkıntılı.
Oğlum kaç kişi lan bunlar?
Gördüm abi. 18, 18. Aşağı düştü o. Abi ben bunları alırım ya.
Ben de alırım da şu an değil. Buradakinin canı çok az.
19. 18 white diyor. White diyor. Gel gel. Bir can. Bir gitti.
Oğlum bu nasıl silahını?
Abi birini aldım. Abi ben yakın oynuyorum. Bekle şunu basmam lazım.
Kaldırtmayın onu, kaldırtmayın onu.
Baygın mı var?
Baygın oğlum orada, bir diğeri de onu kaldırıyor. Öldü biri, biri öldü direkt, baygın olan direkt öldü.
Aldım bunu.
Mermim kalmadı amına.
Pickaxe at, pickaxe at. Neyse. Tamam aynısıymış ya ben de aldım. Şunu alabiliyor mu? Tamam fullüm. Bakayım. Aa kim ver bana. Abi piyade tüfeği ne renkti bu arada? Bir de oraya.
Efsanevi bendik.
Aa abi o çok iyi onu kullan. Uzi var.
Bana verseydin oğlum işte, almadın ki.
Gel abi gel. Neredesin?
Dur şu alandan bir kaçak.
At
Ay sokayım ya.
abi sıkıntı yok. Bende 300 canlık varil var ya.
Bende de varil var. 3 tane kit de var da.
Harcamaya gerek yok.
Evet. Bu şeylere çıksak şunlardan gideriz aslında ya. Dur bakayım.
Abi aman diyeyim deme de. Bana da at bana.
Ben uçuyorum çelik halatla.
Tamam abi sen uç. Önümde adam kaldırıyorlar benim. Ben ona gidiyorum.
Gel gel, boş ver adamı adamı, şu alana girek gel. Sana şu silahı atayım da oğlum, bu silah kafadan 88 vuruyor ha.
Tamam abi. Tamam abi zaten üstünde bir can bıraktım. Lavuk herif daha inmeden.
Aleykümselam Görkem, hoş geldin kardeşim. Fortnite olmuş Roblox, çok kötü grafikler diyor.
Evet.
En son 2020'de geldi o skin ve pahalıydı. Aldığımda değeri çok şu an. Kim oğlum o skin kim ya? Skin mi? Aa, oyun gitti lan. Oğlum oyun gitti lan.
Şaka,
Ay amına koyayım ya.
şaka yapıyorsun abi.
Bu hep bu Fortnite'te yapıyor. Ben bu oyunu var ya sileceğim en sonunda bak. Birazdan hata verip kapanacak şimdi ya.